Tarihin en gizemli kayboluşları, insanlık tarihinin en derin sırlarını oluşturur ve bu kaybolmuş olaylar zaman içinde halk arasında büyük bir merak uyandırmış, araştırmacılar ve bilim insanlarını peşinden sürüklemiştir. Yüzyıllar boyunca kaybolan yerler, uygarlıklar, kişiler ve olaylar bugüne kadar çözülmemiş pek çok gizemi içinde barındırmaktadır. Bu kayboluşlar sadece tarihe not düşen olaylar değil, aynı zamanda efsanelerin ve halk hikayelerinin de kaynağını oluşturmuşlardır. Kaybolmuş olan her şey geriye birçok soru bırakmış ve insanları sürekli olarak ne oldu sorusuna itmiştir. Birinci sırada 1587 yılında Amerika kıtasında Roanoke Adası'nda kaybolan İngiliz kolonisine bakalım. Bu koloni İngiltere'den gelen göçmenler tarafından kurulmuş ve yaşamaya başlamıştır. Ancak birkaç yıl sonra İngiltere'den yardım gönderen bir grup Roanoke'ya vardığında koloniden hiçbir iz bulamamıştır. Koloniden geriye sadece bir ağaçta kazınmış Croatoan kelimesi kalmıştır. Bu, kaybolan koloninin kaybolmuşluğuna dair tek izdi. Koloninin kayboluşu tarihçiler için büyük bir muamma haline gelmiş ve bu olay sayısız teoriye yol açmıştır. Bazı teoriler yerli halkla birleşen göçmenlerin hayatta kaldığını, diğerleri ise felaketlerin bu koloniyi yok ettiğini öne sürmüştür. Ancak kaybolan koloninin akıbeti hakkında hiçbir kesin bilgiye ulaşılmamıştır. Bir başka büyük kayboluş 1937'deki Amelia Earhart'ın kayboluşudur. Earhart, dünya çapında ünlü bir kadın pilot olarak dünya turuna çıkarken Pasifik Okyanusu üzerinde kayboldu ve bir daha asla izine rastlanmadı. Earhart'ın kayboluşu dünya çapında büyük bir sansasyon yaratmış ve bu olayın ardından birçok teori ortaya atılmıştır. Bazı teoriler Earhart'ın okyanusta bir adaya düşüp hayatta kalmış olabileceğini, bazıları ise Japonya tarafından kaçırıldığını öne sürmüştür. Bugüne kadar Earhart'ın kaybolduğu uçuşa dair hiçbir kesin bulgu bulunamamış, onun kayboluşu hem halk arasında bir efsaneye dönüşmüş hem de tarihin en büyük gizemlerinden biri olmuştur. Maya uygarlığının kayboluşu da büyük bir tarihsel gizemi oluşturur. M. 9. yüzyılda Maya şehirlerinin aniden terk edilmesi bu büyük uygarlığın kaybolmasına yol açtı. Maya halkı astronomi, mühendislik ve sanat gibi pek çok alanda olağanüstü başarılar elde etmişti. Ancak birdenbire şehirler terk edilmeye başlandı.
Bu kayboluş birçok farklı teoriye yol açtı. Bazı teoriler çevresel faktörlerin, özellikle kuraklığın bu kayboluşa neden olduğunu savundu. Diğerleri iç savaşlar ve toplumdaki huzursuzlukların Maya uygarlığının çöküşüne yol açtığını düşündü. Bugüne kadar Maya uygarlığının kayboluşunun ardındaki tam nedeni bilmemiz mümkün olmamıştır ve bu durum Maya kültürünün hala büyük bir gizem olarak kalmasını sağlamıştır. Bir başka büyük kayboluş ise 1971'de gerçekleşen D.B. Cooper olaydır. Bir yolcu uçağını kaçırarak 200 bin dolar fidye isteyen D.B. Cooper daha sonra paraşütle uçaktan atlayarak kaybolmuştur. Onun kayboluşu o dönemde büyük bir sansasyon yaratmış ve günümüze kadar çözülemeyen en büyük gizemlerden biri olmuştur. FBI uzun süre Cooper'ın kimliğini çözmeye çalıştı ancak hiçbir somut delil bulunamadı. Onun kaybolduğu andan itibaren sağ mı, ölü mü olduğu ve kimliği hala birçok araştırmacının konusu ve tarihteki gizemini ve yerini korumaktadır. Atlantis'in kayboluşu tarihteki en eski efsanelerden birini oluşturur. Platon'un yazılarında Atlantis adı verilen büyük bir uygarlık denizlerde bir felaket sonucu kaybolmuştur. Atlantis, zenginliği ve ileri teknolojisiyle ünlü bir uygarlık olarak tanımlanırken bir felaket sonucu okyanusa gömüldüğü söylenmiştir. Atlantis'in kaybolmuşluğu zamanla felsefi ve bilimsel bir gizem haline gelmiş, birçok teori ortaya atılmasına yol açmıştır. Bazı araştırmacılar Atlantis'in Karayipler'de veya Kuzey Afrika'da olabileceğini öne sürerken, diğerleri Atlantis'in okyanusun derinliklerine gömüldüğünü savunmuştur. Atlantis'in kayboluşu hala tam olarak çözülememiş bir gizem olarak kalmıştır ve araştırmalar hala devam etmektedir. Mary Celeste'in kayboluşu da denizcilik tarihinin en büyük gizemlerinden biridir. 1872 yılında Mary Celeste isimli bir gemi okyanusta terk edilmiş olarak bulundu. Ancak geminin içinde hiçbir iz bulunmadı. Mürettebat kaybolmuştu fakat gemide her şey düzenliydi. Gemi seyrine devam etmesi için terk edilmişti ama mürettebatın kaybolma nedeni ve nasıl kayboldukları hakkında hiçbir bilgi elde edilemedi. Birçok teori bunun bir soygun olabileceğini, bazıları ise büyük bir fırtınanın veya doğal bir felaketin bu kayboluşa yol açtığını öne sürmüştür. Fakat Mary Celeste'in kayboluşu ve sonrasında yaşananlar hala bilinmeyen bir sır olarak denizcilik tarihindeki yerini almıştır. Jeanette Ekspedisyonu 1881 ile 1884 yılları arasında Arktik bölgesine yapılan bir keşif ekspedisyonudur.
Komutasındaki Amerikalı keşif lideri George Washington DeLong ve ekibi Arktik bölgesinde kaybolmuş ve bir daha geri dönmemiştir. Ekspedisyonun kayboluşu büyük bir merak uyandırmış ve çözülmesi için pek çok teori ortaya atılmıştır. Ancak Jeannette ekspedisyonunun kaybolması günümüze kadar açıklığa kavuşturulamamıştır. Arktik bölgesindeki zorlu koşullarda kaybolan mürettebatın hayatta kalabilmek için verdiği mücadele hala tarihin en büyük kayboluşlarından biri olarak kabul edilmektedir. Tunguska olayı 1908 yılında Sibirya'da gerçekleşen dev bir patlamadır. Bu patlama bölgedeki ağaçları kilometrelerce uzaklığa kadar yok etmiştir. Ancak patlamanın kaynağına dair hiçbir kesin bilgi bulunmamıştır. Birçok teori patlamanın bir meteordan kaynaklandığını öne sürerken, diğerleri bunun bir uzaylı saldırısı veya atmosferdeki bir doğal olay sonucu gerçekleştiğini savunmuştur. Tunguska olayı büyük bir felaketin izlerini taşıyor olmasına rağmen kaynağı hala bir gizem olarak kalmıştır. Kaspar Hauser, 1828 yılında Almanya'da kimliği belirsiz bir çocuk olarak ortaya çıkmıştır. Kaspar Hauser, kim olduğu ve nereden geldiği hakkında hiçbir bilgiye sahip değildi ve yıllarca kimliği üzerine çeşitli teoriler öne sürülmüştür. Bazı teoriler, Kaspar Hauser'ın soylu bir ailenin çocuğu olduğunu ve bir komplonun kurbanı olduğunu savunmuştur. Diğer teoriler, onun bir kaçak olduğunu öne sürmüştür. Kaspar Hauser'in kayboluşu ve kimliği, tarih boyunca en çok tartışılan konulardan biri olmuştur. Minoanlar, Girit Adası'nda M.Ö. 1600 civarında gelişmiş bir uygarlıktı. Ancak birdenbire kaybolmuşlardır. Minoanların kayboluşu da hala bilim insanları tarafından araştırılmaktadır. Arkeolojik buluntular şehirlerinin aniden terk edildiğini göstermektedir. Ancak bu kayboluşun ardında neyin yattığı hala bir muamma olarak kalmaktadır. Bazı teoriler çevresel felaketler veya bir tsunami'ye işaret ederken diğerleri dış baskıların etkili olduğunu savunmuştur. Minoanların kayboluşu hala büyük bir tarihsel gizem olarak kalmaktadır. Tarihin en gizemli kayboluşları insanlık için önemli sorular ve meraklar doğurmuş, zamanla efsanelerle harmanlanarak anlatıla gelmiştir. Bu kayboluşlar aradan geçen yıllara rağmen hala çözülmemiş ve çözülemeyen büyük gizemler olarak tarih kitaplarında yerini almıştır. Her biri tarihte birer boşluk bırakmış ve ardında büyük bir merak bırakmıştır. Her kayboluş yalnızca bir bilinmeyeni değil, aynı zamanda insanların kaybolanları arama tutkusunu da gözler önüne serer.
Bu kayboluşların birçoğu halk arasında efsanelere dönüşerek tarihsel araştırmaların ve popüler kültürün parçası haline gelmiştir. Ancak bazıları hala açıklanamamış, insanlığın en büyük gizemleri arasında yer almaktadır. Bu kayboluşlar aynı zamanda insanlık tarihinin bilinmeyen yönlerine dair derin bir merak yaratmaya devam etmektedir. Kaybolmuş bir uygarlığın ardında ne tür sırlar yatıyordur ya da kaybolmuş bir kişinin akıbeti hakkında ne gibi gerçeğe dayalı bilgiler bulunabilir? Tarih boyunca kaybolanlar ve kaybolmuş olan şeyler, tarihçiler için sürekli bir araştırma ve keşif alanı olmuştur. Bazı kayboluşlar zaman içinde çözülebilirken, diğerleri efsaneleşmiş ve gizemini koruyarak bugüne ulaşmıştır. Bugün bu kaybolmuş olayları ve kişileri araştıran bilim insanları, eski haritalar, tarihi belgeler ve arkeolojik buluntularla geçmişin izlerini sürmeye devam etmektedir. Ancak kaybolmuşluklar bir tür zamanın ve mekanın kapalı kutusu gibi kalır. Birçok kaybolmuş olayın ardında yatan gerçekler asla tam olarak gün yüzüne çıkmayacak olsa da, bu kayboluşlar tarihimizin bilinmeyen köşelerine ışık tutmaya devam etmektedir. Tarihin kaybolmuşlukları, arkeoloji ve tarih meraklıları için birer bulmacadır. Her kaybolan şehir, her kaybolan insan, tarihin ne kadar karmaşık ve katmanlı olduğunu bir kez daha hatırlatır. Kim bilir, belki bir gün insanlık geçmişin kaybolmuş sırlarını çözmek için daha fazla ipucu bulur ve bu gizemler aydınlatılır. Ama şimdilik tarihin kaybolmuş parçaları birer efsane olarak kalmaya, insanların hayal gücünde yaşamaya devam edecektir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.